İskenderun ilçesine sporda getirdiği başarılar ile tarih sayfalarına ismini altın harflerle yazdıran İskenderun Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Turgut Deliveli açtı ağzını, yumdu gözünü.
İnsanların bu işe el atması gerekiyor.
İskenderun'da liselerin spor müsabakalarında uğradığı haksızlık için yıllarca mücadele veren Turgut Deliveli'den İskenderun'daki tüm yetkililere göreve çağrı geldi. Her yıl liseler arası düzenlenen futbol müsabakalarında Türkiye'de İskenderun'u başarıyla temsil eden Turgut Deliveli ve öğrencileri bu yılda başarı grafiğini bozmayarak yarı finale kaldı. Ancak yarı final maçının Antakya'da oynanacak olması Hatay İl Spor Müdürü Emrullah Taşkın'ın İskenderun halkına verdiği sözü akıllara getirdi. Hatırlanacağı üzere Hatay'a ilk atandığında İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nde basın mensuplarının karşısına çıkan Müdür Taşkın bir söz vermişti. 32 yıldır final müsabakalarının Antakya'da oynandığının ve bu durumun tarafsız bir şekilde düzeltilmesi gerektiğinin anlatılması üzerine Taşkın, "Söz veriyorum, bundan sonra bu müsabakaları tarafsız sahada ya da İskenderun'da oynatacağım" demişti. "Ben mücadeleden kaçmıyorum, sabah namazında karşınıza çıkar futbol oynarız" diyen Turgut Deliveli konuşmasına şöyle devam etti.
Şimdi tabii bu benim sadece görevim değil. Biz bunu sistemde paylaştığımız gibi bu işle iştigal eden insanların, koltukta oturan insanların bu işe el atması gerekiyor. Bu kadar çocuğun emeğini, alın terini çalmaya kimsenin hakkı yok. Biz mücadeleden kaçmıyoruz. İsterse sabah namazı oynasınlar. Yeter ki eşit şartlarda savaşalım. Kaldı ki bu orada yapılan ya da yapılacak müsabakanın hiçbir anlamı yoktur. Futbolcuya, sporcuya hiçbir anlamı yoktur. Şimdi soruyorum ben. Neden Antakya'da? 32 yıldır Antakya'ya gidiyorum. Kaldı ki hatırlayınız, İl Spor Müdürü Hatay'a yeni geldiğinde cemiyetimizde bir toplantı yaptı. Bu toplantıda sizlerden bir tanesi, bir kardeşim soru sordu. Dedi ki bu müsabakalar niye Antakya'da? Size verdiği cevap aynen gün gibi hatırlıyorum. Gazetelerinizde de çıkmıştı. Ne demişti? Söz veriyorum bundan sonra tarafsız sahada ya da İskenderun'da bir final oynatacağım demişti. Söz bu mu? Bir delikanlı insanın sözü bu mu? Bir Türk çocuğunun sözü bu mu? Bir Müslümanın sözü bu mu? Ben bu soruyu soruyorum ilgili şahsa. Eğer bir il spor müdürüne buradaki yetkililer, etkililer herhangi bir şey söyleyemiyorsa ben onlarla sabah namazında orada oynamaya hazırım. Hiç fazla bir şey konuşmaya gerek yoktur. Ben onların bu taşın altına elini koymasını davet ediyorum. Özellikle de ilçe spor müdürüne buradan selam gönderiyorum. Sözü vardı. Telefonla aradım, telefonuma dönmedi. Bir daha da aramayacağım kendisini. Teşekkür ediyorum.